Miraç kandilimiz mübarek olsun. Bu gece şu kainatın en önemli gecesidir. Alemlerin efendisi Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa Mekkeli müşriklerin ezasından, cefasından, İslam'la alay etmelerinden, Allah'ı tanımamalarından dolayı dertlendi, tesellisini Allah Celle Celaluhu nasip eyledi. Bu gece Müslüman kardeşlerimiz, abilerimiz, ablalarımız, derdim var, çıkış kapım kalmadı ya Rabbi diyenlerin gecesi, maddi manevi sıkıntıları olanların gecesi, Allah derdi olanların gecesi, perdesiz muameleleri, muamelelerin gecesi, ruhani miraç gecesi. Allahü Teala Hazretleri sevgili Peygamberimizin ve dostlarının özelliği olan, güzelliği olan bu gecede onlara ikram ettiğini bizlere de ikram eylesin inşallah. İbadetlerimizle, tövbelerimizle, istiğfarlarımızla Ya Rabbi sensin diyerek bu geceyi muhteşem yapmak sizin elinizde. Allah Celle